Neden ben fakirim? Neden? Neden ben fakirim? Neden benim de bir yuvam yok? Neden dilenciyim ben? Neden fakirim ya? Of Allah'ım ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Neden ben fakirim ya? Neden? Of of. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Niye? Niye benim taşasızım? Ben neden fakirim ya? Of of. Ama burada dileneyim ben de. Of of. Of. Günaydın Arslan, günaydın Rüzgar, günaydın Zengin, günaydın babacığım. Evet ben de gidiyordum. Tamam git babacığım. Gelirken beni şu oyuncak al. Tamam oğlum sen iste yeter. Ben de şuradan işe doğru gideyim. Gelirken oğluma bir sürü oyuncak alayım. Şuradan gideyim hemen işe doğru. Hoş. Hoş be. Neyse. Şurada dükkanla burası. Neyse şuradan gideyim ben de. Dükkan da şu taraftaydı ya. Bu dükkanı da sattım. Şuradan gideyim dükkana doğru. Ben de dükkana doğru gideyim. Neyse gideyim şöyle. Bakın Kerem komiser ne yapıyor? Berberi satın aldım. İşte berber bu ne ya? Zengin Allah rızası için yardım et lütfen ne olur. Ne Allah rızası için ne diyeyim pis fakir defol git. Sinirimi bozma Allah Allah. Lütfen zengin ne olur lan yürü git ne. Dükkanımın yanından defol yoksa Kerem komisere haber veririm defol. Sen burada bekle ben geliyorum bir dakika sen bekle. Kerem komiser gelebilir mi? Gel zengin. Kerem komiser ne oldu zengin? Ya şu fakir kaldır dükkanımın yanında ya. Pis fakir kaldır. Neden zengin? Lan istemiyorum. Tamam kaldıracağım şunu. Tamam. Uf pis fakire bak Allah sen ya. Neyse ben işe doğru şuradan gideyim hemencik. Allah Allah. Şuradan da gireyim hele dükkanıma. Oh. Neyse müşteri bekleyeyim ben de. Oturayım bakayım kim geliyor kim gelmiyor. Of Allah'ım ne olur yardım edin. Neden beni kimse yardım ediyor? Neden? Neden? Ben de gideyim artık ya. Dile ne faydası var ki? Şuradan gideyim. Ne yapayım? Aileme ekmek götüremem ben de. Of of. Neden kimse yardım etmiyor bana? Neden? Neden ben fakirim ya? Neden? Zaten ismim de fakir. Neyse şuradan gideyim ben de.
Gel vatandaş gel. Gel kazı kazan kaz. Ne diyorsun abi? Kazı kazan oyna milyoner ol. Ne diyorsun abi? Kazı kazan ister misin? Kaç para? Tam 3 TL. 3 TL mi? Tam ben de 3 TL almıştım. Tamam 3 TL ver al. Tamam veriyorum. Hop buyurun. Tamamdır kardeşim, bir dakika getiriyorum. İşte buyurun. Bu ne işe yarayacak şimdi? Şimdi bu kağıt parçası ya, bu ne işe yarıyor şimdi? Bunun içindeki harfler de zengin olacaksınız, milyoner. Ne diyorsun lan, gerçekten mi? Evet. Şimdi yarın açıklanacak. Gerçekten mi? Evet. Umarım ben kazanırım. Fakirlikten de kurtulurum ya. Gideyim şunu da saklayayım da kimsenin eline geçmesin. Neyse. Umarım ben de zengin olurum umarım. Eve gideyim ben de doğru. Uf, ne yapak artık? İşte eve de geldim. Fakirliğin gözü kör olsun ya. Umarım kazanırım ya. Merhaba. Hoş geldin babacığım. Ne oldu oğlum? Baba neden biz fakir oğlum? Bak bir kağıt aldım. Ne bileyim kazı kazanmış. Lan gerçekten baba neden inanıyorsun böyle şimdi? Yarın açıklanacakmış. Umarım bir zengin olsun. Umarım baba. Umarım umarım. Tık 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 lan kapı çaldı. Sabahın köründe kim geldi? Buyurun. Buyurun, kime bakmış? Dün siz kazı kazan almıştınız. Evet. Sizin kazı kazan 2.468 mi? Evet böyle. Tamamdır. Bütün para gitti. Gerçekten mi? Artık zenginsiniz. Fakirlikten kurtul. Gerçekten mi? Evet. Gerçekten kurtuldunuz fakirlikten. Şimdi bankadan girip paranızı alabilirsiniz. 1 milyonu. Gerçekten mi? Oyu. Yaşasın, zengin olduk oğlum. Ne diyorsun baba? İşte kazı kazan bize çıktı. Gerçekten mi? Yuhu, zenginim, oyuncaktan kurtuluyorum artık. Evet ya. Bir zengin oldum. Ben gidiyorum parayı almaya. Tamam git baba. Koş bankaya, koş koş. Şu paraları hemen alayım lan. Yaşasın be, zengin oldum. Biliyordum Allah'ım bir gün zengin olacağımı biliyordum ya, biliyordum. Şundan bir kıyafet alacağım kendime. Oh be, fakirlikten kurtuldum. Ne zor iş be. Neyse banka neredeydi la? Ha şu tarafta. Ben de karıştırdım neyse. İşte geldim bankaya. Gideyim şu bankadaki paralarımı hemen alayım ben de. Yuhu, biliyordum bir gün zengin olacağımı. Zengin olacağımı. Merhaba buyurun. Kime bakmıştınız? Şey ben fazla oynadım da. Evet tamam, ha hatırladım. 1 milyon almaya mı geldiniz? Evet hemen bir dakika durun, veriyorum 1 milyonu, tamam. İşte buyurun paralarınız. Oğlum bu ne kadar çok para oğlum. 1 milyon işte ne gerçekten Evet. Kağıdı da size verdim. Evet ben lazım. Neyse hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Ben paralarımı da aldım ya. O beni yeter. Gideyim ben de şöyle. Gideyim eve doğru. Oh be. Zengin oldum sonunda. Biliyordum bir gün zengin. Yuhu be yuhu gibi olmuş. Şöyle göstereyim paraları. Neyse şuradan hemen gideyim. Evet gidelim. Uhuhu. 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 Yuhu yuhu. Gideyim eve doğru ben de. Şuhu. İşte zengin, sen ne arıyorsun burada? Ya fakir, ben iflas ettim. Şirketim battı. Sen nereden geliyorsun? Ben bankada. Ne işin var bankada? Bir sürü param yok. Neyse hadi, sen bana yardım etmemiştin. Ben sana fakir ama bu çok para. Al işte hadi abi. Çok sağ ol fakir. Çok sağ ol. Git ne ev falan alırsın. Sağ ol fakir, sağ ol. Oğlum işte paralar. Baba yuhu, biliyordum bir gün zengin olacağım. Evet ya, biliyorduk. Yes baba yes. Biliyordum ya.